Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün e-fatura konusunu işleyeceğiz. Mikroda e-fatura nasıl gönderilir, nasıl alınır? Bunlarla ilgili örnekler yapacağız arkadaşlar. A'dan Z'ye her şeyi göreceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bir sonraki videoda da e-arşiv konusunu göstereceğiz arkadaşlar. Bunu çok karıştıranlar oluyor. Bunların farklarına da değineceğiz. Şimdi arkadaşlar e-faturaya geçmek zorunlu mu? Kimler için zorunlu? Bu yapıyı biraz anlatayım isterseniz. Bir sohbetle başlayalım. Şimdi arkadaşlar devletimiz der ki Gelir İdaresi Başkanlığı geçmiş yıl cirosu, yani işte biz şimdi 2021'deyiz. Eskiden 10 milyondu bu ciro. Daha sonradan 5 milyona düşürüldü. 2018 ve 2019 cirosu 5 milyon olan kişi 2020'de e-faturaya geçmek zorunda idi. Şimdi de 2019 ve 2020 cirosu 5 milyon olanlar da 2021'de geçmek zorunda arkadaşlar. Bu bir zorunluluk arkadaşlar. Yani sizin cironuz 5 milyonsa bu e-faturaya geçmek zorundasınız arkadaşlar. Ama sadece zorunlu olanlar e-faturaya geçmiyor arkadaşlar. İsteğe bağlı da e-faturaya geçmek mümkün. Burada bir anlaşalım. Şimdi şuna geleyim. Şimdi ilk e-fatura çıktığında devlet şöyle bir şey yapmıştı arkadaşlar. Kendisi bir web sitesi açmıştı, bir portal açmıştı. İsteyen kişiler hiç muhasebe programı kullanmasa dahi gidip oradan e-faturasını gönderebiliyordu arkadaşlar. Sonra ama orası çok zor bir işlemdi. Neden zor bir işlemdi? O devletin portalına girdiğinizde her şeyi manuel yapıyordunuz arkadaşlar. İşte keseceğiniz kişinin adını, soyadını, vergi dairesini, vergi numarasını, ne kestiğinizi, her şeyi yazıp gönderiyordunuz ve göndermiş olduğunuz faturayı da saklama sorumluluğu size aitti. Yani devlet o sorumluluğu almıyordu. Sen gönderdin, al sakla diyordu. Ne yapıyordu kişi? Bunu gönderiyordu, saklıyordu. Sonra gelip onu bir de muhasebe programına girmek zorundaydı ki cari hesaplarını takip edebilsin. Şimdi bu yapı zor olduğu için devlet de bu yükü kendinden atmak için entegratör firmalar diye bir şey çıktı. Entegratör firmaları görevlendirdi. Yani bazı firmalar var. Bu sorumluluğu onlar aldı. İşte Mikro da bunlardan bir tanesi. Bazı bankalar vesaire de var. Bir sürü entegratör firma var arkadaşlar. Şimdi entegratör firmalar doğunca ne oldu? Örneğin Mikro için konuşalım. Mikro'nun kendisi entegratör. Muhasebe programı da satıyor zaten. Yani kendi muhasebe programı üzerinden devlete faturaları kendisi gönderiyor ve gelen faturalar da Mikro üzerinden direkt programın içerisine geliyor arkadaşlar. Yani dolayısıyla bu sistem daha kolay bir sistem oldu arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili örnekler yapacağız. E-faturada bazı nüanslar var arkadaşlar. E-fatura gönderirken bazı seçenekler var. Nedir o seçenekler? E-fatura gönderirken ticari ya da temel fatura diye iki mantık var arkadaşlar. Ticari fatura şu. Siz birine e-fatura göndereceğiniz zaman o göndermiş olduğunuz faturayı karşı taraf görüyor ve isterse reddedebiliyor arkadaşlar.
Ama temel olarak gönderilen fatura reddedilemiyor. Öyle bir seçeneği olmuyor karşı tarafın. Yani ticari gönderdiğinizde karşı taraf reddedebiliyor ama temel gönderdiğinizde reddedemiyor. Bununla ilgili örneği yapacağız zaten. Uygulamalı olarak göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bir fark da şu arkadaşlar. Kafanızda şu sorular olabilir arkadaşlar. Ben e-faturaya geçtim. Kimlere e-fatura göndereceğim? Kimlere e-arşiv göndereceğim diye kafanızda sorular olabilir arkadaşlar. Şöyle düşünün. Siz eğer e-fatura kullanıcısı iseniz, karşı taraf da e-fatura kullanıcısı ise ona e-fatura gönderiyorsunuz. Ama siz e-faturaya geçmişsiniz. Karşı taraf herhangi bir e-faturaya geçme durumu olmamış. Ona göndereceğiniz fatura e-arşiv olacak arkadaşlar. E-fatura ile e-arşiv farklıdır. Bunu karıştırmayın. Bunu zaten bir sonraki videoda üstüne değineceğiz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden şimdi bir e-fatura mikroda nasıl kesilir ona bakıyoruz. Şimdi öncelikle bir cari hesap kartımızı açalım. Mevcut kartlarımızın içinde e-fatura olan yoktur diye düşünüyorum. Şimdi mesela 4'te kalmışız. 5 numaraya 005 deyip biz direkt mikroya fatura kesiyor gibi bir hazırlık yapalım. Şimdi mikro yazılım AŞ. Mikronun vergi numarasını yazıyorum. Buraya dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Kartları açarken vergi numarasını yazdığımızda eğer o müşteri e-fatura kullanıcısıysa program onu otomatik olarak tanıyor. Bu e-fatura kullanıcısıdır diyor. Basıyorum Enter'a. E-fatura kullanıcısı olarak işaretlendi. Yani vergi numarasını boşluksuz yazarak bu firmanın e-fatura mı olup olmadığını program buluyor. Şimdi kartları açarken çok önemli bir şey var arkadaşlar. Nedir o? Vergi numarasını yazdık. E-fatura kullanıcısı olarak bunu işaretledi. Adresini yazıyoruz. Mutlaka e-fatura keseceğimizi, daha doğrusu normal faturalarda da adres yazmak zorundayız. Şimdi bunları yazarken şurada bir yer var arkadaşlar. Şöyle sağa doğru gidiyorum. Buraya dikkat. Bakın. E-fatura etiket şurası. Eğer bir firma e-fatura kullanıcısıysa onun bir etiketi vardır arkadaşlar. Şurada onu seçmemiz gerekiyor. Seçmezsek faturayı gönderemiyoruz. Bunu da göstereceğiz birazdan. Şimdi ne yaptım? Vergi dairesini yazdım. Adresini yazdım. Adresin içinde de e-fatura etiket diye bir yer var. Onu doldurdum arkadaşlar. Sonra hatta şurada detay bilgilerde bir şey göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi bu e-fatura kullanıcısıydı demiştik ya arkadaşlar. Bakın buraya dikkat. Biz vergi numarasını yazdığımızda e-fatura kullanıcısı olarak işaretlendi dediği yer aslında burası. E-fatura kullanımı aktif mi?
Burada dikkatinizi çeken bir şey oldu mu? Bakın ticari yazıyor bunda. Otomatik olarak ticari geliyor. Ticari neydi? Ben ticari fatura gönderirsem karşı tarafa, karşı taraf bunu reddedebiliyordu. Ama ben bunu ticari değil de temel olarak seçersem fatura karşı tarafa gittiğinde reddetme seçeneği gelmiyordu. Bu zorunlu bir alan değil aslında. Müşterilerinizle görüşüp bunu kendiniz de belirleyebilirsiniz. Ama genelde herkes ticari seçer arkadaşlar. Özel bir durum yoksa. Biri de, örneğin Süper Online olsun, İGDAŞ olsun, AYEDAŞ olsun, bu tür firmalar size hep temel gönderir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi devam ediyoruz. Biz basit bir şekilde kartımızı açtığımızı varsayıyorum. Açtık zaten. Sakla dedim. Kaydettim. Benim bir tane mikro yazılım diye bir müşterim oldu. Şimdi buna bir fatura keseceğim arkadaşlar. Fatura ekranına geldim. Satış faturası. Geldim. Faturamı keseceğim. Devam ediyorum arkadaşlar. Buraya dikkat. Carimi mikroyu seçiyorum. Devam ediyorum. Ne keselim? Örneğin bir mouse keselim. <laughs> Olmaz ama mikroya mouse neyse. Bir tane mouse kesiyorum. 100 lira diyorum. 118 liralık bir fatura keseceğim. Arkadaşlar mantık şöyle. Siz faturayı mikroda kaydediyorsunuz. Herhangi bir işlem yapmadan kaydediyorsunuz. Bu kaydetmiş olduğunuz fatura sizi bekliyor. Daha henüz gitmiyor. Nerede bekliyor? Modüllerimizin altında e-mikro işlemleri diye bir yer olacak. E-fatura kullananlarda olacak tabii bu. Şimdi bakın buradaki menüyü kullanacağız sadece. E-fatura. İleride e-arşivde göstereceğim zaten o aşağıda. Şimdi mantık şu arkadaşlar. Bizim mikroda kaydettiğimiz faturalar bizi şurada giden faturaların altında satış faturaları yönetiminde bekler. Girmiş olduğumuz faturalar burada bizi bekler. Ama burada bekleyen faturalar e-faturalar. Eğer ben e-arşiv faturası girmişsem e-arşiv beni burada bekleyecek. Şimdi karıştırmayalım burayı daha fazla. Şimdi ne yaptık? Biz bir tane fatura girdik. Satış faturaları yönetiminde beni bekliyor. Ben bu faturayı gönderince de gönderilmiş faturaları atıyor arkadaşlar. Aynı mail mantığı düşünün. E-mail gönderirken nasıl giden kutusu gönderilmiş kutusu mantığı var. Burada da aynı mantık var arkadaşlar. Şimdi ben satış faturaları yönetimini tıklıyorum. Geldim. Dedim ki bugün zaten girdim faturayı. Bugün bekleyen faturalarımı görmek istiyorum diyorum. Aşağıya bir kere tıklıyorum arkadaşlar. Ya da şu köşedeki şuraya basıyorum. Bakın şu anda bir tane fatura beni bekliyor. Nerede bekliyor? Satış faturaları yönetiminde. Bu faturayı geliyorum üzerine sağ tıklıyorum. Faturayı göster diyorum. Bakın Şu anda ben buraları boş bıraktım ama burada normalde benim firma bilgilerim olacaktı. Bakın mikro yazılım AŞ'ye fatura kesiyoruz. Ne kesiyoruz? Mouse kesiyoruz. 100 liradan 118 lira. Bakın faturanın görselini burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada bir püf nokta var. Onu söyleyeyim. Bir faturayı göndermeden önce mutlaka ve mutlaka ve mutlaka ön izleme yapıyoruz arkadaşlar. Ön izleme yapabildiğimiz fatura gidebilecek bir faturadır. Eğer bir sıkıntısı varsa faturanın ön izleme yapamazsınız. Ne gibi sıkıntısı olabilir mesela? Hemen geri dönüyorum arkadaşlar. Bakın cari hesap tanıtım kartına geldim. Şimdi az önce mikro yazılım evinin kartını açmıştık değil mi? Örneğin adresler kısmındaki şu etiket numarasını kaydetmediğimi, seçmediğimi düşünelim. Geliyorum. Tekrar modüllerin altında satış faturaları yönetimine geliyorum. Bekleyen faturalarımı göster diyorum. Faturayı göster diyorum. Bakın ön izlemesine bakıyorum. Bakın ne diyor? Carinin alyası tanımsız diyor. Yani az önceki etiket dediğimiz yer burası. Hemen size hatayı veriyor. Yani ön izleme yapmamızdaki maksat bu arkadaşlar. Ön izleme yapalım ki hata varsa bunu burada görelim. Arkadaşlar bir önemli konu da şu. Cari kartları açarken yine bu cari kartlar çok önemli arkadaşlar e-fatura konusunda. Cari kartları açarken eğer açacağınız cari kart bir şirket değilse, şahıs ise bu iki alanı da doldurmanız gerekiyor arkadaşlar. Soyadı ve adı kısmını. Yani bunlardan biri boşsa yine e-fatura hata verir. Tabi burada şahıs firmalarının TC kimlik numaralarını girmeniz gerekecek. 11 karakterli. Bu isim ve soy isim kısmı çok önemli. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Bir önemli bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Dikkatinizi çekmemiş olabilir. Biz bir fatura girmiştik. Girmiş olduğumuz faturanın ön izlemesini mutlaka yapıyoruz demiştik. Faturayı göster dedik. Bakın arkadaşlar. Buradaki fatura numarasına dikkat edin arkadaşlar. Şimdi her firmanın başvuru yaparken, e-faturaya başvuru yaparken bir seri numarası seçme zorunluluğu var. 3 haneli bir seri numarası. Biz kendimiz NYH'ı seçmişiz. Dikkat edin, bu fatura daha gitmemiş bir fatura arkadaşlar. Satış faturaları yönetiminde bizi bekliyor daha. Ve numarasına dikkat edin, 000 diye devam ediyor. Bir fatura, çok önemli bir not. Bir fatura gidene kadar numara almaz arkadaşlar. Biz şu anda bu faturayı göndermedik. Gönderdiğimiz zaman bu faturayı sıradaki numara neyse onu alacak arkadaşlar. Diyelim ki 203 numarayı göndermişiz en son biz. Bunu gönderdiğimizde 204 alacak. Oradaki faturanın numarası, şurada tekrar göstereyim.
Ön izlemede. Bakın buradaki seri numarası otomatik olarak çıkan, başvuru esnasında yaptığımız için otomatik olarak çıkan bir yer. Bu satış faturaları yönetiminden bunun üzerine çift tıkladığımızda bizi fatura girdiğimiz yere atar arkadaşlar. Bakın biz burada herhangi bir seri numarası vermemiştik. 1 diye devam etmiştik. Ama e-faturada NYH diye seri numarası almıştı. Takip için biz genelde diyoruz ki siz de burada NYH'ı girin. Buradaki numarayla göndermiş olduğunuz faturaların numarası birbirini takip etsin diyoruz. Ama olmasa da sorun yok arkadaşlar. Siz buraya hiçbir şey yazmasanız da başvuru yapılırken ne harfi vermişseniz, ne serisi vermişseniz o burada çıkıyor arkadaşlar. Şimdi faturayı biz şu anda hala göndermedik arkadaşlar. Bizi bekliyor. Faturayı göndermek işlemi de şöyle yapılıyor arkadaşlar. Üzerine geliyorsunuz, sağ tıklayıp satış faturasından e-fatura oluştur diyorsunuz. Bunu tıkladığınız anda fatura sisteme gönderildi diye bir mesaj geliyor ekrana ve bu fatura satış faturaları yönetiminden düşüyor. Gönderilmiş faturalara iniyor arkadaşlar. Eğer bir fatura gönderilmiş faturalara inmişse fatura gitmiş demektir arkadaşlar. Ama tekrarlıyorum, mutlaka ve mutlaka faturaları ön izleme yapalım arkadaşlar. Çünkü şöyle sıkıntılar olabilir. Faturayı ön izleme yapmadınız ama faturada hata var diyelim ki. Siz faturayı gönder dediniz. Sonra arkasındaki faturayı gönder dediniz. Diyelim ki satış faturaları yönetiminde bekleyen birkaç tane faturanız var. Siz öndeki faturayı ön izleme yapmadan gönder dediniz. Alttakini de gönder dediniz. Halbuki üstteki faturada bir sıkıntı vardı. Dolayısıyla ne oluyor? Sonra göndermiş olduğunuz fatura bundan daha önce gitmiş oluyor. Hata verecektir çünkü. Ama siz ön izleme yapmadığınız için bunu görmüyorsunuz. O yüzden çok önemli diyorum. Üstüne çok çok basıyorum farkındaysanız. Şimdi gönderilmiş faturalara gittikten sonra bizim e-faturamız artık gitmiştir dedik. Şimdi gönderme işlemi bu kadar arkadaşlar. Şimdi de bize gelen e-faturaları nasıl göreceğiz ve nasıl içeriye alacağız? Bunu yapalım. Şimdi o da hemen altında, çok kolay bu da. Gelen faturalar kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın adı üstünde gelen faturalar. Burayı tıklıyorsunuz. Size gelen e-faturaların hepsi buraya satır satır dökülüyor arkadaşlar. Tarih aralığı vererek size gelen faturaları görüyorsunuz. Bakın mesela bana şu anda iki tane fatura gelmiş. Şöyle sağa doğru bakıyorum bilgilerine. Hatta bakın bir tanesi gaz dağıtımdan, bir tanesi de yurt içinden bir fatura gelmiş. Çok güzel bir örnek olacak bu. Ve şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Bakın ikisi de temel. Az önce bahsetmek istediğim bunlardı. Bunlar temel fatura gönderir arkadaşlar. Şimdi bir faturanın, burası çok önemli, buraya da dikkatli dinleyelim. Bir faturanın buraya düşmüş olması demek muhasebe programıma gelmiş olması demek değil arkadaşlar. Bu sadece gördüğümüz bir ekran. Öyle düşünün. Bu faturayı mikroya otomatik olarak kaydedebiliriz.
Ya da kaydetmeyip görselinin çıktısını alıp manuel kendimiz de girebiliriz. Mesela burada da gene gelen faturaların ön izlemesini yapabiliyoruz. Geliyorum, diyorum ki bana gelen bu faturayı ön izle. Bakın şimdi yurt içi kargodan bana bir fatura gelmiş. Kaç paralık? İşte 17 liralık bir fatura gelmiş bana. Şimdi hatırlarsanız temel ve ticari farkını göstermiştim ya. Bakın temelin üzerinde faturanın üzerinde geldim. Bakın seçeneklere bakın. Fatura kabul, fatura red diye seçenekler var. Şimdi burada seçenek var ama ben bunu redde desem bakın ne diyor? Durum kodu uygun olmayan. Yani sen diyor temel faturaya diyor reddetmeye çalışıyorsun diyor. Edemezsin diyor. Şimdi ticari olmuş olsaydı ben bunu reddet dediğimde bunun rengi otomatik olarak kırmızıya dönecekti ve karşı tarafa yurt içi kargoya faturan reddedilmiştir diye mesaj gidecekti arkadaşlar. Şimdi ne demiştik? Gelen faturaları burada görüyoruz ama bunlar mikroya kaydedilmiş anlamında değil. Daha almadık. Şimdi iki türlü kaydedebiliyoruz. Birincisi bu faturayı görselini alıp faturayı göster deyip işte kağıttan çıktısını da alabiliriz. Kendimiz o çıktıyı aldıktan sonra gelip ne yaparız? Alış faturasıyla sistemime kaydedebilirim onu. Satın almaya gelip evraklar alış faturası olarak bunu normal baka baka elimdeki kağıda baka baka bunu kaydederim. Bu işin zor kısmı. Kolay kısmı varken neden zor kısmını yapalım tabii. Şimdi tekrar geliyorum. Diyorum ki bana gelen faturaları göster. Dünden itibaren olsun. Bakın şimdi yurt içi kargonun faturasını otomatik içeriye nasıl alırız onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar eğer yurt içi kargonun bende cari hesap tanıtım kartı olmuş olsaydı işim daha kolay olacaktı. Ama bu çok iyi bir örnek oldu. Şimdi hem kartı açıp hem ürünü almayı göreceğiz. Geliyorum, diyorum ki ben bu faturayı kabul et. Kabul et demek şu demek arkadaşlar. Faturayı içeriye al demek. Aslında bu fatura temel değil de ticari bir fatura olsaydı ben faturayı kabul et dediğimde hem ticari faturayı kabul ettiğimi karşı tarafa mesaj olarak gönderecekti hem de faturayı içeriye alacaktık. Ama bu temel fatura olduğu için ben yine faturayı kabul et diyorum ama karşı tarafa mesaj gitmiyor. Çünkü zaten temel göndermiş adam bana. Mesajı alsa da almasa da çok önemli değil arkadaşlar. Yeri gelmişken bir şey daha söyleyeyim. Bu da çok önemli arkadaşlar. Eğer birisi size ticari fatura göndermişse ve siz ona 8 gün içinde cevap vermemişseniz fatura otomatik olarak kabul edilmiş sayılıyor ve karşı tarafa fatura kabul edildi diye mesaj gidiyor arkadaşlar. Burası da önemli. Gelen faturaları ya bakacaksınız burada, ya kabul edeceksiniz ya reddedeceksiniz. Bir cevap vermezseniz yine kabul etmiş sayılıyorsunuz 8 gün içinde.
Şimdi devam ediyoruz. Faturayı kabul diyorum. Yurt içinden gelen faturayı kabul ediyorum. Buraya dikkat arkadaşlar. Bakın benim bir karşılama ekranı karşılıyor. Diyor ki sen diyor bu faturayı içeriye kaydetmek istiyorsun. Evet diyorum. Devam ediyorum. Hangi seriyle ve sırayla kaydetmek istiyorsun diyor. Yani bu gelen faturanın isterseniz neymiş bu YKA. Mesela YKA adında ben bu faturayı sanki alış faturasına giriyormuş gibi kaydediyorum arkadaşlar. Geliyorum. Bakın buraya dikkat. Ticaret türü yurt içi mi yurt dışı mı seçebiliyorsun. Bakın burada toptan fatura otomatik olarak geldi. Devam ediyorum. Multikod eşleme açılsın penceresi de şudur arkadaşlar. Multikod şudur. Size bir ürün gelir. O ürünü içeriye alırken hangi hesapta takip edeceğinizi seçeceğiniz ekrandır. Yani örneğin şimdi bu bir kargo faturası diyelim ki. Diyor ki sana yurt içinden bir kargo faturası geliyor. Sen bunu kendi hesaplarında hangi hesapta takip ediyorsan o eşleştirmeyi yap diyor. Neden bunu söylüyor? Çünkü bu eşleştirme ışığında faturayı otomatik olarak içeriye atacak. Şimdi devam ediyoruz. Enter'a bastım arkadaşlar. Bakın ne diyor? Cari hesap kartı bulunamadı diye bir hata verdi. Çünkü bizde yurt içi kargonun bir kartı yoktu. Tanıtım kartı ekranı açılsın. Burayı tıklıyorum. Beni nereye atıyor arkadaşlar? Bakın e-fatura kullanıcısı olarak işaretledi. Tanıtım kartını otomatik olarak açtı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın olmayan bir karttı. Tabi burada kendisi otomatik bir numara veriyor. Vergi numarasını atıyor. Sen istersen bunu kendi sıra numaran neyse, kaçta kalmışsa istersen bunu 006 diye değiştirebiliyorsun arkadaşlar. Bu da çok güzel bir özellik. Sakla diyorum. Bakın kartımı otomatik olarak açtı. Şimdi geliyor. Kapattım orayı. Bakın arkadan da ne soruyor? Diyor ki sana diyor yurt içi kargodan iki tane diyor, iki satırlık diyor bir hizmet gelmiş diyor. Bunları ben nereye atayım diyor. Bunu ben diyorum ki bunlar kargo olduğuna göre bunları bakın karşı dediği şurası hareket tipi dediği benim seçeceğim, yani benim hesaplarımı göstereceğim yer. Burası sol taraf direkt yurt içi kargonun kendi kodları. Şimdi ben diyorum ki posta hizmet gelirini ben masraflara at. Bende masraflar kartım var, oraya at. Orada işte benim kargo giderlerim vardı. Hatırlarsanız daha önceden açmıştık. Buraya at diyorum. Başka diyor ki bir tane daha satırlı bir şey var diyor. Bunu da diyorum masraflara at. Onu da yine kargo giderleri kısmına at diyorum. Bunu ürünler için de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda bu kargo olduğu için böyle. Hani bir ürün siz bir kod açmışsınızdır. Atıyorum 001 masa demişsinizdir. Karşı taraf size işte M001 masa göndermiştir. Siz işte burada kendi hesaplarınızı gösteriyorsunuz. Yani burada ne gelirse gelsin ben bunları şu hesapta takip ediyorum dediğinizde bakın şimdi buraya çok dikkat edin. Çok güzel bir özellik. Sakla dediğim anda ne yapıyor?
Evet kaydedebilirsin. Evet onaylıyorum diyorum. Faturan kaydedildi diyor arkadaşlar. Bakın şimdi bu fatura otomatik olarak kaydedildi. Buradayken bakın gelen faturalar. Dikkat ederseniz şurayı da hemen işaretledi. Bağlı dedi. Bunun üzerine çift tıklıyorum. Dikkat edin. Bakın nereye attı beni? Alış faturama attı. Yani fatura otomatik olarak mikroya kaydedildi arkadaşlar. 17.94 lira. Bakın iki tane hareket. Bu iki tane hareketleri nereye atmış? Kargo giderleri kısmına atmış. Yani çok kolay bir şekilde gelen faturayı içeriye alma şansınız var arkadaşlar. Cari kartınız olsaydı ona da gerek kalmayacaktı. Çok daha kolay içeriye almış olacaktık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar faturayı içeriye almak çok kolay. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde bu kadar olsun. Bugün e-fatura konusunu görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde de e-arşiv konusuyla devam edeceğiz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir dahaki derste görüşmek üzere.